İyi günler arkadaşlar. Size Unreal Engine'de nasıl Bob Ross olabilirsiniz onu göstereceğim bugün. Unreal Engine'in kendi plugin'i bedava bir şekilde çok iyi bir tool'u var. Bugün onu anlatacağım nasıl yapıldığını. Aynı zamanda yaparken kullanabileceğiniz birkaç şeye değineceğim. Bir Unreal projesi olduğunu düşünün. Projede de işte level'ınızı yapacaksınız. Level designer'sınız veya oyununuzda level'ınızı yapmanız gerekiyor. Normalde iki D'de tile set diye bir şey vardır. Şöyle göstereyim ben size. Açarsınız arkadaşlar, sağ tarafa koyarsınız. Oradan seçip ekranınıza koyarak sahnenizi oluşturursunuz. Böyle ayırırsınız ağaçlarınızı, şeylerinizi. Level'larınızı bu şekilde yaparsınız. Fakat tabi üç D'de böyle bir sistem yok. Tu. Şu şekilde entegre ediyorsunuz arkadaşlar. Pluginlere geliyorsunuz. Buraya aktör palet diyorsunuz. Ya beta'da dikkat et falan diyor ama problem değil arkadaşlar. Sonra restart ediyorsunuz level'ı. Burada ihtiyacınız olan şey tamamen assetlerinizin olduğu bir başka bir level aslında. Peki bu level'ı nasıl yapacaksınız? Nasıl dikkat etmeniz gerekiyor? Çok basit. Genelde zaten asset paketlerini satın aldıysanız veya bedava bir şekilde aldıysanız şey görmüşsünüzdür. Overview ekranı olur ve overview ekranı içerisinde her şeyi nasıl koyabilirsiniz onlar olur. Şimdi istiyorsanız ben önceden satın almış olduğum bir asset paketini bulayım sizlere. Hatta bir level design paketi bulayım ki daha da etkili olsun. Library'e geliyorum. Bakalım benim ne assetim var. Artık bildiğiniz gibi Fab olduğu için böyle. Hatta ben yeni satın aldım bunu. on beş dolar falandı galiba. Sırf projelerimde level yapabilmek için. İndirmiştim önceden. Bu şekilde bütün temel şekiller falan var. Duvarlar, şunlar bunlar. Bayağı iyi bir paket. Tavsiye edebilirim. Ekstra birkaç decal falan da var. Şimdi arkadaşlar o indirdikten sonra zaten buraya gelecek. Şöyle Content Drawer'a bakalım. Content'in içerisinde gördüğünüz gibi Blocking Starter Pack var. Ve hatta bunun içerisinde harita olarak demonstration'lar var. Demonstration'lar bu asset paketleriyle yapılmış level'ları temsil eder. Gördüğünüz gibi oldukça tatlı bir şekilde yapılmış level'lar var. Bazı binaların içi var, bazılarının yok. Ya bunun içi varmış. Hatta şöyle play dersek muhtemelen daha da iyi bir şekilde görebiliriz. Gördüğünüz gibi bayağı tatlı, her şey var. Binalara girip çıkabiliyorsun falan filan. Tabii bunun içerisinde hangi binaya giriliyor diyor. Aa, uçak geçiyor. Eyvah, bir yere çarpma sakın. Tarihçi agalar anladı. <laughs> Bunları yapmışlar temel sistemleri gördüğünüz gibi.
Işığı aç kapat gibi yapılar var. Burada işte bu parçalar ile yapmışlar. Bir demonstration map'i daha var. Bununla da galiba bir F P S Arena yanılmıyorsam aynen yapmışlardı. Şunlar tek bütün parça halinde. Bunlar normal. Bir de overview ekranı var. Bizim zaten işimiz overview ekranında. Yani nerede ne var burada anlatıyor. Parçaları anlatıyor falan. Tabii önceden olsa ne yapardık arkadaşlar? Biz kendi level'ımızı açardık. Kontrol O ile ben açayım. Kendi level'ımızı açardık. Sonra işte bunun gelirdik. Mesh'lerine tıklardık. Burada yüzlerce klasör var veya işte buradan statik mesh'lere tıklardınız. Buradan işte hababam bulacaksın. Hababam işte yapacaksın. Böyle çekerdik değil mi? Artık ona ihtiyacımız kalmıyor bu kurduğumuz aktör palet sayesinde. Windows'a tıklayıp arkadaşlar, Windows olması lazım. Yok, Tool'da mı? Windows'da olacak ya. Windows'da aktör palet diye bir şey görüyor olmamız lazım. Yanılmıyorsam. Ha gayret. Bulmak üzereyim. Tool'lar içinde mi? Tool'lar içindeymiş. Aktör palet bir mesela. Birden fazla da oluşturabiliyorsunuz. Şöyle bir şey açılıyor arkadaşlar. Palet olarak seçeceğin level'ı seç diyor. Seçeyim güzel kardeşim. Seçeceğim level aslında az önce de gördüğümüz overview level'ı. Overview level'ını açtık gördüğünüz gibi. Bu level üzerine değişiklik yapılmak için yok arkadaşlar. Bunu böyle tutacağız. Tıkladım. Getirdim. Bıraktım. Bu. Bedava bu. Benim iki monitörüm olduğu için mesela bunu sağa alıyorum. Geliyorum mesela, tıklıyorum. Koydum. Bitti. Tabii siz muhtemelen şunu da sabitlersiniz şöyle ama ben biraz daha böyle kullanmaya alışıyorum bu aralar. Gördüğünüz gibi mesela bunu koyduk. İşte efendime söyleyeyim bina aldım bir tane. Arkaya koydum. Tabii level design işinde biz iyi değiliz yani. Uzmanı değiliz. Her zaman diyorum. Şunu biraz kayıt aldığım için yoruyor. Ortaya alayım. Hı. Geldik işte buradan pencereler, şeyler, duvarlar var. Bunu koydum. Gördüğünüz gibi tabi blocking tool olduğu için level design tool'u hep doğru yerlerden dönüyor. Sadece statik aktör olmasına gerek yok. Yani normal blueprintleri falan da alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Açılabilir kapılar vardı hatırlıyorsanız. Şu şekilde mesela tıkladım, getirdim. Şöyle koydum. Şu tarafa açıldığı için şöyle koydum mesela. Bunu da şöyle çektim mesela, play dedim.
Önceden yapılmış bizler için var. İşte ondan sonra geldin. Bunu falan tabii şöyle falan da yerleştirebilirsiniz. Size kalmış tamamen. Muhtemelen böyle yaparsınız siz. Örneğin mesela şunu kapattığımı varsayın. Bu buraya koyduğumu varsayın. Şöyle. Mesela buradan neye tıklarsanız onu alıyor bu arada arkadaşlar. Yani öyle bir birden fazla seçilmiyor sanırım. Ben seçmeyi denedim. Yapamadım. Gördüğünüz gibi tek bir tane alıyor. Ondan sonra geldim mesela yine mesela blueprint olarak şöyle bir sistem yapmış adam basitçe. Basitçe değil de bu. Altın üstünü doldurabilen şekilde stair'lar var. İşte mesela buna duvar koymak istiyoruz. Nerede duvarlar? Şöyle hareket edeyim. Şurada mesela tık koydum. Şuradan mesela çektim. Ondan sonra geldim. Aynısından bir tane daha böyle koydum. Bir tane daha böyle ileriye çektim. Özellikle mesela mimar arkadaşlar için falan bu çok iyi yani. Bunu kesinlikle bilgi kümenizin çalışma prensiplerinize dahil edin. Level designcılar için bulunmaz nimet. Çünkü çok fazla böyle asset paketiyle uğraşıyorsun. Bu, bu prototip, prototip paketi. Bir de mesela kendi yaptığın paketleri de bir tane level oluşturur, yan yana dizersin. Bir tane YouTuber arkadaş var, hatta bir tool yazmış. Büyüklüğüne göre kendi sıralıyor eğer böyle demonstration map'i yoksa. Bu şekilde yapabilirsin mesela. Şöyle altta tatlı küçük bir ev var. Buraya bir küçük ev koyalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar basitçe level yapabiliyorsunuz. Bu kadar yani. Başka hiçbir şey bilmenize, yapmanıza gerek yok. O kadar fazla parça var ki nereye ne konur hiç bilmiyorum. Ben, ben bu konularda hiç iyi değilim. Gördüğünüz gibi bir ev oldu arkadaşlar bu. Yersen. Ve hani başka bir şey yapmana gerek yok. Aynı şekilde muhtemelen hiç denemedim ama burada mesela aktör palet iki diye yeni bir aktör palet açıyorsun mesela. Atıyorum burada da başka bir level'ım var diyelim ki. Şöyle mesela dikkat edin. Bak burada zemini adam değiştirmiş değil mi? Büyütmüş. Kesmiş, bir şeyler yapmış. Basınca ama default haline alıyor ve materyal burada güncellediği rengi de almıyor. Yani default'u neyse onu alıyor. Muhtemelen arkada şöyle bir yapı var. Bastığın şeyin static mesh'ini content browser'da ara. Ondan sonra kopyasını mouse'un olduğu noktada oluştur. Sol tık yaptığında bırak. Sağ tık yaptığında ne oluyor? Yine aynı şekilde bırakıyor. Orta tuşta da bırakıyor. Mouse herhangi bir tuşta bırakıyor. Diğerlerine bırakmıyormuş. Muhtemelen arkadaki dinamik bu şekilde arkadaşlar. Yani bununla yapabileceğiniz şeyler eminim çok daha Güzel. Çok daha yaratıcı şeyler üretebilirsiniz. Eyvah. Şey oldu. Karakterimiz ağaca sıkıştığı için düştü. Gördüğünüz gibi burası artık benim evim. Evet. İstanbul bir artı bir otuz sekiz bin T L kiralı bir daire yanılmıyorsam. Bu şekilde arkadaşlar bilginize bilgi, gücünüze güç katabilirsiniz. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı, katıl olmayı, Kick'ten yayın yapıyoruz oradan takip etmeyi, oyun çıkardığım zaman wishlist edip satın almayı, ondan sonra kurs öneriyorum onları satın almayı, ondan sonra yorum yazmayı, oyun çıkardığım zaman satın almayı, kurs çıkardığım zaman satın alıp beş yıldız vermeyi falan hiç unutmayın bunları. Bunlar aklınızın bir köşesinde dursun. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Evimi nasıl buldunuz? Bence yeterli bir daire. Hem güneş alıyor tepeden. Gayet iyi yani. Hoşça kalın. Bay bay.